Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar karşımda oynuyoruz. Şöyle atlayışımı gerçekleştirelim. Abi çok kötü atladık. Çok kötü ya. Ben kaçacağım direkt. Kaçayım abi, sal beni. Şimdi ben kaçayım şuraya. Başka var mı? Tamam abi. Bekle arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi adam gördü. Abi o gösterene kadar ben bir bomba çeksin atsam kapı. Şöyle yapayım mesela. Peki baydık bir tane. Benim kili çaldı mı şimdi? Şimdi sağ var. Şöyle baksak. Şimdi hiç görünmüyor. Nerede bu? Abi 3 kişi kaldı. Şimdi adamlar nerede? Biri solda suda. Ben o solda. Diğeri nerede? Bu konu hakkında hiçbir fikrim yok. Abi nerede bunlar? Teleport yok işte. Teleportun da zaten büyük bir sorun. E şimdi ben adamları rushlayacağım. Öleceğim yani. Ben biliyorum. Abi o adam nereye gitmiş olabilir? Şimdi kafama bomba yiyeceğim diye korkuyorum. Abi. Sese bak ya. Ha gördüm. Bekle.
Çok iyi. Tamam, bunu aldık. Sondu kaldı bir. Sondu ne abi? Kaldı bir. Şunu da hızlıca alalım. Toparlayalım. Abi vallahi bu gameplay çekmek için kaç maçtır? Hani gir çık yapıyorum sürekli. Kaç adamlar geliyor. Vallahi bu gameplay olsa çok iyi. Bak ya, bak ya, bak ya. Bak abi ya. Daha geleceksin gel. Peki. Ver abi. Biz açalım şurayı. Loot alsak çok tatlı olur. Bir saniye tamam. Abi hızlı gidelim alalım lootları. 8x verdi, AMR verecek. Aynen. Abi dur ben şu AMR'yi bir alayım. İzin varsa aldım. At şunları. Başka alacağım bir şey var mı? Halıyı da aldık abi. Canlandırma kartımızı da aldık. Şöyle hemencecik bir çıkalım. Abi 10 saniye içinde kapanıyor diyor. Tamam arkadaşlar güzel. 5 kill. Ya bu maç öyle çok kill rekoru kıramayacağız ama güzel yani, en azından gameplay çıkmış oldu. Yani çıkmış oldu demeyelim daha, inşallah çıkar. Yani şimdi bir kafa yersek. Şöyle abi. Rushlayalım adamlar hafiften. Şuna basalım ya. Kaldırmayacağım abi. Direkt adam görürsem ineyim diye. Adam var abi burada. Burada adam var. Soluma bakıyorum. Her yere bakıyorum. Abi şaka mısın? Ha? Gördüm. Abi tek bir sıkıntım var. Ben oraya nasıl çıkacağım geri? Basıyor muydu oraya? Abi ben oraya nasıl çıkacağım? Heh. Dur.
Hayır. Tekrar gireceğim. Şöyle gireceğim bu sefer. Niye? Araba rush atıyor da. İyi. İkiler bu arada. Abi. Şu bir. Şu bir. Abi arkada olaylar yaşanıyor da ben şunu almam lazım ya. Orada pusanı almam lazım. Abi hızlı bak. Arkadaşın da bak. Abi o ekibe hızlı bir rush atmam lazım. Bir saniye abi, siz bekleyin orada. Şu ekibi bir temizleyeyim. Aa, kaç kişi indi lan? Çok iyi. Çok iyi abi. Vuruşun hakkını isterim abi. Sizden haberiniz ola yani. O vuruş öyle kolay kolay atılmıyor. Groza'yı ver bana. Tam da ihtiyacım vardı.
I got supplies.
Ver onu hızlıca gideyim abi. Güzel bakışlar. Buradan da ayrıldık bu şekilde. 6x takmış lan Groza. Groza ya. Nerede bizim şey? Yukarıda. Ama sonra direkt şöyle kullan. Tamam abi, çok iyiyiz. Tam tümünü bıraktım sana. Heh. 6x de atalım. Aa, yukarıda var bir ekip. Orada bir ekip var. İkili ekip mi? Abi. Abi kaldık. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi, bunu da aldık. 13 kill gayet güzel. Gayet güzel.
Abi hızlı bin. Arkadaşlar şu an çok iyiyiz. Şunu da bas. 13 kill. Onu da alsak bir 20 kill yapsak ideal ya. Güzel, 20 kill yapsak çok güzel. Çok tatlı. Ama 20 kill yapmak için adamları kaçırmamamız lazım işte. Sıkıntı orada. Abi buraya Bluetooth ama çok tehlikeli yerde yok ya. Ben riske atamam. Acayip tehlikeli yerde o loot. Abi nerede? Gördün mü? Yok. Bir tane ses var. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Aha, 3 kişiler abi. Abi 3 kişiler. Ben bunlara karşı ne yapacağım? Abi birisinin bakması lazım bana. Sprey atmam lazım. Şöyle bir yakınlaşacağım bunlara. Çok iyi. Galiba 1v4 attık abi. Yanlış hatırlamıyorsam 1v4 attık. Kayıttan ben tekrar bakarım. Çok iyi abi. Çok güzel abi. Onları da aldık. Çok tatlı bir şekilde. Abi orada bir tane daha gördüm. Birazcık daha göstersen. Nereye gitti? Aşağı mı gitti o ya? Abi onu almamız lazım. Hayır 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 hayır. Gördüm. Göster. Abi o sprey ne ya? Bu kadar güzel gameplay o sprey yakışır mı? Gözünü seveyim. Neyse abi şuna biz bir başlayalım. Kilimizi çaldı ya. Çok iyi. Bunu da aldık. Kaldı birebir. Oraya çıkamadık. Olsun. Bunu da abi alalım. Hızlı bir şekilde inşallah. Güzel bir gameplay'imiz çıkar abi. Tertemiz. 19 kill ya. 20 yapamadık ama çaldı oradaki killimizi. Orada halıyı da alamadım.
Nerede bu? Abi şimdi çıkıp öldürmesi yok mu bize? Var. Var. Keşke halıyı alsaydık ya. Harbi diyorum sana. Şimdi çıkıp öldürecek var ya. Abi nerede? İyi refleks de dönemedim ki. Ya ben böyle bombayı ya. Atacağım bombayı daha doğrusu. Abi aynı anda bakamıyoruz işte. Çok iyi abi ya. Niye alamadık ki? Alana gitti ya. Neyse arkadaşlar.
We are number one.
Gameplay'imizi gördüğünüz gibi attık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle platin bir abi ya. Baksana gameplay ata ata düştük. Sonunda elmas oldu. Bakalım kaç hasarımız var. Şu hasara bir bakın ya. Bak abi 22.000 hasar. Yani 2200 pardon. Arkadaşlar bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki gameplay videosunda görüşürüz. Allah'a emanet.